Evliyaların Şahı Abdül Kadir Geylani Hazretlerinin bir duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, ümmeti ve başındakileri, idare edenleri ve edilenleri ıslah buyur. Hepsinin kalplerini hayır istikametine yönlendir ve birbirlerine kötülük dokundurmalarına fırsat verme. Ya Rab, sen bizim içimizdeki sırları bilirsin, onları salaha kavuştur. İşlediğimiz günahları da bilirsin, onları da mağfiret buyur, affeyle. Ayıplarımız da sana malumdur, biliyorsun. Onların da üzerini setret, ört ya Rabbi. İhtiyaçlarımıza da nigahbansın, onları da gider ya Rabbi, yerine getiriver. Nehyettiklerini, yasakladıklarını yapmaktan, emrettiklerini yapmamaktan bizi muhafaza buyur. Kul olup onunla izzet kazananlardan eyle bizi. Günahlara dalıp da zillete düşenlerden değil, senin hoşnutluğuna perde olabilecek bütün meşguliyetleri başımızdan al. Bizi senden alıkoyacak her şeyden bizi alıkoy. Senin hoşnutluğuna perde olabilecek bütün meşguliyetleri başımızdan al. Bizi senden alıkoyacak her şeyden bizi alıkoy. Seni zikretmenin, sana şükür ve kullukta bulunmanın tadını gönüllerimize duyur ya Rabbi. Seni zikretmenin, sana şükür ve kullukta bulunmanın tadını gönüllerimize duyur, doyur. Seni zikretmenin, sana şükür ve kullukta bulunmanın tadını gönüllerimize duyur ya Rabbi. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Senin olmasını dilediklerin olur, olmamasını dilediklerin de olmaz. Havl ve kuvvet sadece sana aittir. Ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı sensin. Senin lütfun iledir. Bizi gaflete saplanıp haybet yaşamaktan, kaybetmekten ve gafil avlanmaktan koru ya Rabbi.
Ya Rabbena, eğer unuttuk veya kayıtsız olarak yanlış yaptıysak bundan dolayı bizi sorumlu tutma. Ya Rabbena, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Ya Rabbena, ey Rabbimiz, takat getiremeyeceğimiz şeylerle bizi yükümlü tutma. Affet bizi, lütfen bağışla kusurlarımızı, merhamet buyur bize. Sensin Mevlamız, yardımcımız. Kafir topluluklara karşı sen yardım eyle bizi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.